Merhabalar Babatorik izleyicileri. Şampiyonlar Ligi F grubunda yirmi iki Ekim günü e, Marsilya Napoli'yi ağırlayacak evinde. E, Marsilya ligde de Şampiyonlar Ligi'nde de bu seneye gitmiyor. Ligde çok fazla üst üste puan kaybı yaptı. Orta sıralarda yer alıyor ve Şampiyonlar Ligi'nde de ikide sıfır, e, iki mağlubiyet, üç sıfırlık Dortmund'a yenildiler. İçeride Arsenal'e iki bir ile yenildiler ve hani e, aslında Arsenal maçının ilk yarısında çok iyi kapanmışlardı. Bir şekilde dayanmışlardı. sıfır sıfır devam ediyordu maç ama ikinci yarıda o kilitleri çözüldü. Bu maça da gelince şimdi Napoli E, kağıt üzerinde zaten Marsilya'nın belki iki gömlek üzerinde bir takım ve baktığımız zaman ligde de son bir Roma mağlubiyeti var. Onun dışında namağlup gidiyorlardı. Tek bir beraberlik almışlardı ondan önceki maçlarda. Bir Sassuolo beraberliği var ve e, onlar da gerçekten formda ve Şampiyonlar Ligi'nde eğer bu ölüm grubundan çıkmak istiyorlarsa Arsenal, Dortmund, Napoli üçlüsü, çünkü Marsilya onların biraz daha altında kalıyor belki. Hani bu Marsilya'ya puan kaybetmemeleri lazım. Diğer takımların Marsilya'ya yapacağı puan kayıpları sayesinde ve e, diğer sonuçlar sayesinde gruptan çıkmayı düşünebilirler. Çünkü Napoli de aslında uzun senelerdir yatırım yapan bir takım ve artık onlar da Şampiyonlar Ligi'ne bunun karşılığını almak istiyorlar. O nedenle benim bu maçta Napoli'yi favori görüyorum açıkçası. Maç sonu iki diyeceğim. Bence Napoli Marsilya karşısında maçı kazanan ekip olacaktır. Eğer e, bahis anlamında hani Napoli favori gösterilecektir. Çok büyük olasılıkla şu an oranlar açıklanmadı ama o yüzden bir handikaplı sıfır bahsi de denenebilir. Yani Marsil- Napoli'nin tek farklı Marsilya'yı yeneceği bahsi de e, denenebilir. Ama dediğim gibi bence Napoli çok büyük olasılıkla Marsilya deplasmanından üç puanla dönecektir. Çünkü bunu bence yapacak gücü fazlasıyla var.